Çiftler gebeliğe karar verdiklerinde mutlaka haftada iki üç kez ilişkide bulunmalarını öneriyoruz. Haftada iki üç kez ilişkiye rağmen bir yıl boyunca gebe kalamıyorlarsa biz bu kişilerde bir sorun olduğunu düşünüyoruz ve infertilite olarak adlandırıyoruz. Halk deyimiyle kısırlık diyoruz. Böyle durumlarda mutlaka kadının, e, bazı tetkikler yaptırması gerekiyor. Erkeğin sperm tahlili yapması gerekiyor. Kadından istediğimiz testler genellikle adetin üçüncü günü hormon tahlilleri, tiroid testleri, yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi söz konusu oluyor. Bunun yanı sıra mutlaka histerosalpingografi dediğimiz rahim filmiyle de tüplerin açık olup olmadığı, rahimle yani uterusla ilgili herhangi bir problemin olup olmadığına bakmak istiyoruz. Herhangi bir problem olmadığı durumlarda, ki buna açıklanamayan infertilite diyoruz, kadında ve erkekte bir sorun olmadığında sırayla ovülasyon indüksiyonu dediğimiz yumurtalıkları uyarıcı tedavilerle sürece başlıyoruz. Ovülasyon indüksiyonu dediğimiz yumurtalıkları uyarıcı tedaviler arasında birinci etapta kullandığımız ilacımız Klomen. Ardından Femara dediğimiz diğer ilacı kullanabiliyoruz. E, kitabi bilgiler altı kez derler. E, ancak iki üç kez uygulama sonucunda gebelik elde edilemiyorsa genellikle ikinci etap olan aşılama, e, seansına geçiyoruz. Aşılamanın da minimum iki üç kez uygulanması sonucunda yine gebelik elde edilemiyorsa mutlaka kişi yardımcı üreme tekniklerinden tüp bebek, e, merkezine başvurmasını, e, sağlıyoruz. Bunun yanı sıra eğer yapılan tetkiklerde kadınla veya erkekle ilgili bir takım sıkıntılı durumlar saptanıyorsa, e, bu etaplar atlanarak öncelikle aşılama ya da direkt tüp bebek merkezinde tüp bebek tedavileri yaptırmaları gerekebiliyor. Bu konuyla ilgili, e, bilgileri kadın doğum hekimleri hastalara veriyor.